Evet dostlar, bir Türkiye macerasına hazır mıyız? Şu anda Türkiye'ye doğru seyahatimin başındayım. Sizlere seyahatimi, havaalanlarını, maceramı çekeceğim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet dostlar, herkese selam. Şu anda e, Dubai öncesi Singapur havaalanındayım. Burada biraz beklemem olacak ve Singapur havaalanı zaten dünyanın en iyi havaalanları arasında seçiliyor yıllardır. Muhteşem bir havaalanı. Şu anda geziyorum ve sizlere de çekeceğim içerisini. Dizaynı olsun, içerinin ferahlığı olsun çok güzel bence. Hani İstanbul havaalanından bence kat kat daha güzel. Hani yüksek tavan yaparak ve büyük bir havaalanı yaparak güzel yaptıklarını zannediyorlar ama burayı görünce farkı anlıyorsunuz. Şimdi sizlere biraz daha ayrıntılı gösterelim.
Evet dostlar, Japon ramen. Fiyatlar da öyle uçuk kaçık değil yani, normal fiyatlar. Singapur'un zaten para birimi Avustralya ile neredeyse aynı. Hani bana normal geldi bütün fiyatlar. Hatta biraz daha ucuz gibi yani. Evet, burada da meşhur nasi, nasi lemak yemeği var şu. Pilavlı tavuklu. Bunu Sydney'de çok yemiştim ben. O yüzden bunun tadını biliyorum. Başka şeyler deneyeceğim. Gerçi ramen de çok yedik de. Mesela menüde ne var? yedi dolar, altı dolar, dokuz dolar. Evet, sonunda yemeğimi aldım. Black pepper chicken, yani karabiberli tavuk, yanında pilav, onun yanında da bamya. <laughs> Ne alaka bamya bilmiyorum. Menüde öyleydi. Drink'i de başka yerden aldım. İçeceğimi Subway'den aldım. Ee, bu yemek yedi dolar. yedi Avustralya doları. Zaten Singapur'la Avustralya'nın çok yakın birbirlerine. yedi dolar, üç dolar, toplam on dolar. Upuzun bir yolculuğun ardından şu anda İstanbul Havalimanı'na indim. Yeni havalimanı. Valizlerimi aldım ve kardeşim bekliyorum ve bu arada da ufak bir havalimanını şöyle keşif gibi bir gezeceğim. E, ne var ne yok. Çünkü çok fazla övüyorlar. Avrupa'nın en iyi, en büyük havalimanı vesaire diye. Bir gezip göreyim dedim. O sırada da kardeşim gelecek. Birazdan da videoyu bitireceğim. Şimdi havalimanını gezdireyim sizlere. Evet dostlar, İstanbul Turkish Bazaar diye bir mekan buldum. İçeride Türk lokumları, baklavalar, işte çaylar, kahveler, nargileler, halılar falan satılıyor. Şimdi içeriye girip fiyatları göstereceğim. Ağzınız açık kalacak. İzleyin. <laughs> Patlıcan var, pilav var.
Evet dostlar, hayatınızda elli üç euroya baklava gördünüz mü? Karaköy Güllüoğlu baklavası elli üç euro. İnanılmaz. Evet, Turkish Delight'lara bakalım. Evet. otuz euro. Evet dostlar, hayatınızda elli euroya lokum gördünüz mü? <laughs> Evet, özel fiyat altmış euro. İkbal'in neymiş? Antep fıstıklı lokumu. altmış çarpı bin iki yüz liraya bir paket lokum alıyoruz arkadaşlar. Evet, ballı fıstık ezmesi on euro. Oo. Safran elli euro. Evet, bir de Türk kahvesine bakalım. on üç euro. Vay anasını. Çaylar. Çaykur dokuz euro. Evet, bir adet tarçın sekiz euro. Bir adet.
Ha, burasını çok beğendim yalnız. Dizaynı çok güzel burası. Okey takımı. Evet, Luxury Zone varmış. Lüks e, bölgesi. Oraya gidiyoruz şimdi. Burası İstanbul Havaalanı. Yeni yapılan. Evet, soldan başladım. Louis Vuitton. Solda Dior. Onun yanında Celine. Onun yanında Loro Piana. Onu bilmiyorum. Onun yanında Gucci. Onun yanında Fendi. Onun yanında Prada. Devam ediyoruz. Saint Laurent, Bottega Veneta ve en sonda Hermes. Burada yine ortada da değişik şeyler var. Para harcamak isteyen <laughs> Euroları burada bayılıyor.